Hazır mısın?
Evet.
Hmm, kaç yaşına gelince büyük sayılacaksın?
Tahminime göre on sekiz.
Hmm, Peki neden on sekiz?
Çünkü genelde hep ee, öyle duydum.
Öyle duyduğun için bir fikrin yok yani.
Yani kitaplarda da okuduğumda bazen öyle diyordu.
Peki sence bizim ailemiz özel mi?
Evet.
Peki neden bir özel aileyiz?
Evet, çünkü dünyada binlerce aile var. Ve bu aile yani diğer aileler gibi. Evet ama bize özel. İçinde sadece biz varız. Başka başka kişiler yok.
Biz varız. Peki evde bir kuralı değiştirebilseydin hangi kuralı değiştirirdin?
Hmm. Kural değiştirmezdim ama koyardım.
Hmm, mesela?
Mesela yani genelde bizim yemek yeme saatimiz böyle değişiyor. Yemek yemeye bir saat koyardım.
Hmm, tamam. Bunu dikkate alacağım. Sence sen iyi bir arkadaş mısın?
Evet.
Peki neden?
Çünkü arkadaşlarımla güzel geçiniyorum. Onları kötü davranmıyorum. Bu yüzden.
Hmm, peki çocuk olmak zor mu?
Hayır. Çok.
Neden güzel?
Çünkü mesela okula gitmeyi seviyorum. Arkadaşlarımla oyun oynayıp orada dersler işlemeyi seviyorum. Mesela büyüseydim, çocuk olmasaydım ben okula gidemeyecektim. Ve oradaki arkadaşlarımla arkadaş edinemezdim. Ve oyuncaklarımla oynamayı çok seviyorum.
Hmm.
<laughs>
Peki arkadaşlarına bir şey öğretmen gerekirse ama iyi düşün böyle arkadaşlarının yaptığı şeyleri. Ee, neyi öğretmek isterdin?
Ne öğretmek isterim? Bazı arkadaşlarım var, çok yaramazlık yapıyorlar mesela. Tahta silgisiyle oynuyorlar. Onlara yapmaması gereken şeyleri anlatırdım mesela.
Bugün kahkaha attın mı?
Dur bir düşüneyim. Evet, attım.
Neden?
Ee, şarkı söylerken mikrofonla şarkı söylerken attım.
Yani peki bugün üzüldün mü?
Üzüldüm. Düşüneyim. Düşüneyim. Gidince bir ders vermek istedim. O dersi de ödev olarak verdim. Dedim ki İnci dedim. Ee, sen ben olmadığımda nasıl bir şey nasıl üzülür müydün, nasıl hissederdin dedim. Ben yapmışım gibi düşün. Nasıl olurdu diye dedim. İnci çok üzüldü. Ben de onun haline çok üzüldüm. Bu yüzden de üzülmüş oldum. <laughs> Sonradan direkt ağladım.
Peki sence senin annen ve baban kaç yaşında?
Ee, babam annemden dur kaç yaş büyüktüm?
Üç yaş büyüktür herhalde.
Tamam.
Sen otuz bir yaşındasındır.
Teşekkür ederim.
Gerçek yaşını düşünüyorum.
Evet annem otuz bir. Baban?
Babamdır. otuz dört yaşındadır.
Tamam. Peki. Dünyada herkesin uymak zorunda olduğu bir kural koyabilseydin, hangi kuralı koyardın?
Barışı koyar. Barış.
Yani
Yani bütün dünya hiç savaş çıkarmadan bütün ülkeleri paylaşabilerek bir dünya kurmalarını
isterdin.
evet isterdim.
Yani insanlar savaşmasınlar, barış olsun isterdin.
Yani evet, evet barış olsun.
Başka?
Ee, başka bir düşüneyim bir saniye. Çok böyle istediğim bir şey olsun. Ee, düşüneyim. Bütün dünyanın uyması gereken bir kural olacak. Yani pat diye koyabileceğim bir kural olamaz yani. Biraz zor. Ee, dur bir
Kopya vermeyin. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam dur buldum buldum. Ee,
<laughs> Bulamamışsın.
<laughs> Bulamamışım.